Sabancı ailesinin gizli yarası, Adana'da piç olmak. Hacı Ömer Sabancı'nın en büyük oğlu, Sakıp Sabancı'nın ağabeyi olan İhsan Sabancı, zenginlik ve güçle örülü bir hayatın içinde kendi mutluluğunu ararken ailesinin gölgesinde kayboldu. İhsan, Yüksel Sabancı ile evliyken yoksul bir mahallede tanıştığı Nevin Tenik'e gönlünü kaptırdı. 1961'de imam nikahıyla evlenerek aile içinde büyük bir skandala yol açtı. Bu evlilikten doğan çocukları Sevgi, Murat ve Sevilay, Sabancı ailesinin resmi soy ağacında yer almayan ama varlıklarıyla aileyi sarsan bireyler oldu. Nevin ve İhsan, Sabancı ailesinin onayını alamayan bu birliktelikleri yüzünden maddi sıkıntılar, kısa süreli hapis cezaları ve hatta kiralık katillerle yüzleşmek zorunda kaldılar. Bu süreç, İhsan'ı genç yaşta ölüme sürükledi. Ancak arkasında bıraktığı karmaşa ve entrika, Sabancı ailesinin en karanlık sırlarından biri olarak kaldı. Sevgi Sabancı, anılarında bu trajik hikayenin arkasında entrikacı kardeş olarak tanımladığı Sakıp Sabancı'nın İhsan'a karşı olan rekabet ve çekememezliğinin yattığını belirtiyor. Ailesinden kendisine yardım eden tek kişi olarak amcası Hacı Sabancı'yı anan Sevgi, 1980'lerde Sabancı Holding bünyesinde çalışmaya başladı. Ancak bu, onun aile içindeki yabancılaşmasını tam olarak gidermedi. Nevin'in İhsan'a attığı kazık, bu ihanet, İhsan'ın hayatını derinden sarsmış ve onu tam anlamıyla yıkmıştı. Ailesi, bu durumu İhsan'a karşı bir koz olarak kullanmaktan geri kalmadı, böylece İhsan'ın acı dolu hayatına devam etti. İhsan Sabancı'nın ölümü, genç yaşta, bir otel odasında, neredeyse sürgünde geçen geri kalan hayatının ardından geldi. Bu trajik son, Sabancı ailesinin zenginlik ve güç hikayesinin arka planında, ihanet, entrika ve aile içi çatışmalarla dolu bir dram olarak kalacaktı. Sabancı ailesine suikast. Sabancı suikastı, 9 Ocak 1996 tarihinde Sabancı Center'a sızan 3 DHKPC militanının Sakıp Sabancı'yı bulamamaları üzerine Özdemir Sabancı, Haluk Görgün ve Ayşe Nilgün Hasefe'yi öldürmesidir. Suikasttan 6 ay önce temizlik görevlisi olarak çalışmaya başlayan Fehriye Erdal'ın 9 Ocak günü Sakıp Sabancı'nın ofisinde olduğunu söylemesi üzerine Mustafa Duyar ve İsmail Akkol Sabancı Center'a geldi. Sabancıların bulunduğu 25. kata çıkan suikastçılardan Mustafa Duyar, girdiği odada Sakıp Sabancı'yı bulamaması üzerine odada bulunan Özdemir Sabancı ve Haluk Görgün'ü, İsmail Akkol ise diğer bir odada bulunan Sabancıların sekreteri Ayşe Nilgün Hasefe'yi öldürdü. Olayın ardından yürütülen soruşturmada suikastın azmettiricisinin DHKPC terör örgütünün Bayrampaşa cezaevi sorumlusu Ercan Kartal olduğu belirlendi.
Suikasttan bir yıl sonra Mustafa Duyar, Suriye'deki Şam Büyükelçiliğine teslim oldu ve suikastı bütün detaylarıyla anlattı. Sanıklardan Fehriye Erdal, 1999 yılında Belçika'nın Knokke-Heist kentinde evinde yangın çıkması sonucu yakalandı. Belçika'da yargılanan Erdal'a önce hapis, sonra ise ev hapsi verildi. Mart 2006'da firar eden Erdal, 2016 yılında yeniden yargılandı ve 2017 yılında 15 yıl hapis cezası aldı. Son sanık İsmail Akkol, Türkiye'ye girmeye çalışırken 4 Şubat 2016'da Söke, Aydın'da yakalandı. 17 Mayıs 2017'de müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Şevket Sabancı, Türkiye'nin önde gelen iş insanlarından biri olarak Sabancı Holding'in kurucu ailesinden gelen önemli bir figürdü. Şevket Sabancı, Hacı Ömer Sabancı'nın 5 çocuğundan biri olarak Adana'da dünyaya geldi. Hacı Ömer Sabancı, 1906 doğumlu bir Kayserili olarak Adana'da küçük bir işletmeyle başladığı ticaret hayatını zamanla genişleterek Sabancı Holding'in temellerini atmıştı. Ancak bu holdingi bir iş imparatorluğuna dönüştüren, onun çocuklarının vizyonu ve çalışkanlığı oldu. Şevket Sabancı, ailenin iş dünyasındaki etkinliğini artıran önemli bir isimdi. Ailesinin ticari mirasını devam ettirirken kendi alanında da önemli başarılara imza attı. Ancak ne yazık ki 85 yaşında vefat etti. Onun vefatı sadece Sabancı ailesi için değil, Türk iş dünyası için de büyük bir kayıp oldu. Hacı Ömer Sabancı'nın çocukları arasında İhsan Sabancı erken yaşta hayatını kaybetmişti. Diğer çocukları ise Sakıp Sabancı, Hacı Sabancı, Şevket Sabancı, Erol Sabancı ve Özdemir Sabancı olarak sıralanır. Bu aile, Türkiye'nin ekonomik ve sosyal hayatında önemli izler bırakmış, birçok sektörde faaliyet gösteren Sabancı Holding'in gelişiminde kritik roller üstlenmiştir. Günümüzde Hacı Ömer Sabancı'nın torunu Güler Sabancı, Holding'in yönetim kurulu başkanı olarak bu mirası sürdürmektedir. Şevket Sabancı, hayatı boyunca göstermiş olduğu başarılar ve iş dünyasına katkılarıyla Türkiye'nin ekonomik tarihine altın harflerle yazılmıştır. Onun anısını yaşatmak sadece ailesinin değil, tüm Türkiye'nin görevidir. Şevket Sabancı, 1936 yılında Kayseri'de dünyaya geldi. İyi bir eğitim almış olan Sabancı, Manchester Üniversitesi'nde tekstil mühendisliği eğitimi gördü. O dönemde İngiltere'nin Manchester şehri, tekstil sektörünün merkezi olarak biliniyordu ve bu eğitim onun gelecekteki başarılarının temelini oluşturdu. Sabancı Holding, 1970'li yıllarda tekstil sektöründe büyük bir atılım gerçekleştirerek Türkiye'de önemli bir oyuncu haline geldi. Tekstil, holdingin yükselişinde kritik bir rol oynadı ve 1970'ler ile 1980'lerde Sabancı bir sanayi topluluğu olarak tanındı. Ancak son 15-20 yılda Sabancı ailesi içinde bazı bölünmeler yaşandı Ve Şevket Sabancı, çocukları Emine Kamışlı ve Ali Sabancı ile birlikte Sabancı Holding'den ayrılarak kendi şirketi Esas Holding'i kurdu. Esas Holding, Sabancı Holding kadar büyük olmasa da Türkiye'nin önde gelen holdingleri arasında yer almaktadır. Esas Holding özellikle Pegasus Hava Yolları ile tanınır. Şevket Sabancı'nın oğlu Ali Sabancı, Pegasus Hava Yolları'nın yönetim kurulu başkanıdır. Şevket Sabancı'nın iki kızı daha vardır: Emine Kamışlı ve Sadıka Sabancı. Şevket Sabancı ve ailesi 6,7 milyar dolarlık bir servete sahip olup, bu servetle Ekonomist dergisi tarafından Koç ailesinden sonra Türkiye'nin en zengin ailesi olarak gösterilmiştir. Esas Holding, Türkiye'nin en büyük özel sermaye şirketlerinden biri olarak yatırım stratejisiyle dikkat çekmektedir. Şirket, geleceği parlak görülen şirketlere yatırım yaparak, bu şirketleri büyütüp belirli bir seviyeye getirdikten sonra karlı bir şekilde satış yaparak çıkış stratejisi izlemektedir. Bu stratejiyle Peyman gibi kuruyemiş şirketlerini satın alıp büyütmüş ve yüksek fiyatlara satarak önemli kazançlar elde etmiştir. Esas Holding'in yatırımları sadece Türkiye ile sınırlı değildir. Uluslararası arenada da önemli adımlar atmıştır. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yatırımlar yaparak portföyünü genişletmiş ve örneğin Danimarkalı DFDS'ye 950 milyon euroya bir gemi taşımacılığı şirketi satmıştır. Holding yatırımlarını Çin'deki otomotiv yan sanayine de yaymış, Fulya Glass gibi cam üreten şirketlere 60 milyon dolarlık yatırımlar yapmıştır. Ali Sabancı, Pegasus Hava Yolları ile Türkiye'de özel havacılık sektöründe lider konumda olup, Esas Holding'in bu alandaki başarısını temsil etmektedir. Esas Holding'in yatırım alanları oldukça geniştir. Spor salonları zincirinden sinema salonlarına, gayrimenkulden perakendeye kadar birçok sektörde faaliyet göstermektedir. Gayrimenkul portföyü de oldukça kapsamlıdır ve hem yurt içinde hem de yurt dışında önemli mülklere sahiptir. Şevket Sabancı'nın kurduğu Esas Holding, sadece bir işletme değil, aynı zamanda bir vizyonun ve stratejik yatırım anlayışının ürünüdür. Onun mirası sadece servetiyle değil, aynı zamanda Türkiye ve dünya ekonomisine katkıda bulunan bu holdingle de devam etmektedir. Esas Holding, Şevket Sabancı'nın ölümünden sonra da aynı başarıyla yoluna devam ederek onun iş dünyasına olan katkılarını sürdürmektedir.